Mavi takım ilk kaybını verdi. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Tam kafadan.
Mavi takım skorda öne geçti. Tam kafadan. Büyük. Tam kafadan. İkili combo.
Savaş kurdu.
Tam kafadan. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. İkili combo. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Savaş.
Üçlü combo. Süper kurt. Mavi takım skorda öne geçti. Kırmızı takım skorda öne geçti. Tam kafadan. Kan kurdu. Tam kafadan. Canavar kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Tam kafadan. İkili combo. Ölüm kurdu. Kral, kral benim. Tam kafadan. Uzman kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral benim. Mükemmel. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Görev tamam. Kazandık.